Şok, E-Devlet'te yıllardır bekleyen paralar ortaya çıktı. Benim de orada param varmış. Size nasıl bulduğumu ve nasıl alacağınızı göstereceğim. Hemen kontrol edin. Belki yıllardır sizin de paranız boşuna bekliyor. E-Devlet'e giriyoruz.
Arama butonuna ilk önce şahıs ödemeleri yazıyoruz. Size gönderilmiş ama çekilmemiş tutarlar burada çıkar. Bu sorgulama ekranından daha önce tarafıma gönderilmiş olan ayrıntıları görüyorsunuz. Sol taraftaki menüden ödemeleri almak istediğiniz banka hesabınızı tanımlıyorsunuz. Yine sol taraftaki aşağıdaki menüde daha önceki hareketlerinizi de kontrol edebilirsiniz. IBAN'ımı güncellemediğim için en aşağıda bulunan 7500 lira beklemedeydi. Ben de bu rakamı görünce açıkçası şaşırdım ve sevindim. Ve hemen IBAN'ımı güncelledikten sonra bir iş günü içerisinde hesabıma param yattı. Yine burada Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan şahıs ödemeleri aşağıda gösterilmekte. İkinci olarak da Takasbank'ta birikmiş paranız olabilir. Yine arama çubuğuna Takasbank yazıyoruz. Açılan pencerede yine benim çalıştığım dönemlerde otomatik katılım sebebiyle yapılan girişlerimi görüyorsunuz. Ben bunları otomatik iptal etmiştim. O yüzden burada birikmiş bir meblağım yok. Yine de ayrıntıları görmek isterseniz buradaki menülerden faydalanabilirsiniz. Burada kurum adını alıp müşteri hizmetlerini ararsanız paramı çekmek istiyorum diyerek paranızı alabilirsiniz. Ancak dikkat! Eğer bu aktif bir bireysel emeklilik veya emeklilik katkısıysa çekerseniz ileride emeklilik hakkınız iptal olabilir. Ayrıntılı bilgiyi zaten müşteri hizmetlerini aradığınız zaman yetkili operatör size iletecektir.
Hakkınız olan para yıllarca beklemesin. Bugün hemen kontrol edin, alın. Bunu benim gibi birçok kişi bilmiyor. Sevdiklerinize hemen gönderin. Bu tarz faydalı içerikler için de benimle kalın.